Son zamanlarda bir yapay zeka çılgınlığı yaşıyoruz. ChatGPT başta olmak üzere pek çok yapay zeka aracıyla içli dışlı olmaya başladık. Ancak bu yapay zeka araçları ile video oyunlarında karşımıza çıkan yapay zeka aslında çok farklı kavramlar. Her ne kadar oyunlarda yapay zeka kavramından bahsetsek de aslında gerçekte olan şey ortam koşullarına göre önceden belirlenmiş eylemleri uygulayan bir seçim mekanizması. Yapay zeka kavramıyla bahsettiğimiz şey aslında çevresini algılayabilen, algıladıklarını öğrenebilen, öğrendikleriyle bir karar alabilen dijital yapı. Ancak video oyunlarında yapay zeka olarak andığımız şey bu kavramdan çok uzak. Oyunlardaki yapay zeka öğrenip düşünebilen bir sistemden ziyade önceden belirlenmiş belirli durumlara karşı önceden belirlenmiş aksiyonları olan bir yönetim mekanizması. Örnek üzerinden ilerleyelim. Bir düşman yapay zekası düşünün. Eğer oyuncuyu görüyorsan ateş et. Düşman karakterimiz oyuncunun kendisine yaklaştığını fark edip kendisini korumak için ona ateş etme kararı almadı. Biz sadece ona emir verdik. Dedik ki eğer oyuncuyu görüyorsan ateş et. Sürekli oyuncuyu görüp görmediğini kontrol ediyor. Gördüğünde ise bizim belirlediğimiz ateş etme aksiyonunu gerçekleştiriyor. Geliştirici bunu istediği şekilde manipüle edebilir. Mesela eğer oyuncuyu görüyorsan ateş et demek yerine oyuncuyu görüyorsan zıpla diyebiliriz. Burada gördüğünüz üzere öğrenen bir sistem söz konusu değil. Biz karaktere bir değişkenin değerini sürekli kontrol ettirdik ve bu değişkenin değeri istediğimiz değeri alınca istediğimiz aksiyonun gerçekleşmesini sağladık. Ama diyebilirsiniz ki eğer olay bu kadar basitse niye bazı oyunlarda düşmanlarımız geri zekalı gibi davranıyor? Olay aslında basit değil. Siz ne kadar fazla, ne kadar farklı koşul girerseniz sözde yapay zekanız da o kadar iyi olur. Örneğimizi geliştirelim. Eğer oyuncu ile aranda 10 ile 50 metre var ise ona ateş et. Eğer oyuncu ile aranda 10 metreden az var ise geriye çekil. Eğer oyuncu ile aranda 50 metreden fazla var ise oyuncuya yaklaş. Eğer canın azaldıysa sipere gir. Gördüğünüz üzere bu yapay zeka bir öncekinden biraz daha zeki gibi hareket ediyor. Zaten oyun geliştirmede her şey gibi yapmak üzere. Yapay zekayı zeki yapmaya gerek yok. Zeki gibi olması yeterli. Düşünsenize yapay zekanın gerçekten çok zeki olduğunu, gerçekten etrafı algılayıp yeni şeyler öğrenebildiğini. Oyunu oynayamazdınız. Çünkü yapay zeka sizi sürekli yenerdi ve bu da oyuncuyu sıkardı. Oyunlardaki bu sisteme yapay zeka demek yerine davranış ağacı demek aslında daha mantıklı. Her karakterimiz için bir davranış ağacımız var oyunlarda. Görselde örnek bir davranış ağacı görüyorsunuz. Evet, Paint'ten hazırladım. Unreal Engine açmaya üşendim. Devriye gezen bir karakterimiz var diyelim. Devriyedeyken birini görürse ateş ediyor. Aşağı yukarı ekrandakine benzer bir davranış ağacımız olacak. Düşmanı gördün mü? Cevap evet ise ateş et. Cevap hayır ise devriyeye devam et ve tekrar hareket et. Hareketini tamamladıktan sonra yine başa dön ve düşmanı gördün mü? Buradaki koşul sayısını ne kadar arttırırsanız o kadar iyi bir yapay zekaya sahip olursunuz. Örneğin her adımda karakterin canını kontrol ettirebilirsiniz. Karakterin canı 100 ise sakindir, 75 ise agresiftir, 50'nin altına düştüyse temkinlidir, 10'un altına düştüyse de saklanmaya çalışıyordur gibi gibi. Tabi şöyle bir şey de var.
İyi bir oyunda her yapay zekanın birebir aynı davranmasını istemezsiniz. Çünkü sürekli aynı şeyle karşılaşan oyuncu sıkılmaya başlar. Az önceki örnekte canı 10'un altına düşen NPC saklansın demiştik, değil mi? Bunun yerine şöyle bir şey yapabiliriz. Can değeri 10'un altına düştüğünde yapılabilecek eylemler listesi oluştururuz. Can değeri ne zaman 10'un altına düşerse bu eylemlerden biri rastgele gerçekleştirilir. Böylece daha iyi bir davranış ağacı yapmış oluruz. Örneğin canın 10'un altına düştüyse teslim ol. Canın 10'un altına düştüyse kaç. Canın 10'un altına düştüyse kamikaze saldırısı yap gibi gibi örnekler arttırılabilir. Her ne kadar şimdi gerçek yapay zekayı oyunlarda görmesek de yakın zamanda oyunlarda görmeye başlayacağız muhtemelen. Örneğin bir RPG oyunu düşünün. Bir yere girmeniz gerekiyor ama kapıda bir koruma var. Günümüz RPG oyunlarında oyun size 3-4 diyalog verir. Bu diyaloglardan biri korumayı ikna eder ve kapıyı açar. Gerçek yapay zeka ile birlikte diyalog seçenekleri yerine istediğimiz diyaloğu yazıp korumayı manipüle etmeye çalıştığımız bir oyun yapabiliriz. Bu kadar. Aklınıza takılan bir şey varsa yorum olarak yazabilirsiniz veya açıklamadaki bağlantıdan Discord sunucumuza katılarak sorabilirsiniz. Ayrıca Twitter ve Instagram üzerindeki oyun haberleri sayfamızı da yine aynı açıklamadaki bağlantıdan takip edebilirsiniz. Başka bir içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtaç.